İmkan ve zaman konusunda yardımcı olan, eğitim hayatım boyunca örnek alacağım ve eğitimci olarak da her daim anlatacağım okul müdürüm Halit Yaman'a. Bu sadece bir kişinin, iki kişinin ya da bir on kişinin yaptığı bir şey değil. Ee, idaremizin, öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin her
Kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Aman anlarsın, kaybettin beni.
Ee, biz aslında e, usta çırak ilişkisiyle yapılan, böyle çalışan bir okuluz. E, her sene mezun olan öğrencilerimden bazıları birkaç tane öğrenci yetiştirip gidiyorlar. E, bu, bu çocukların bütün emekleri aslında kendilerinin bir emekleridir. Ben sadece rehberlik yapıyorum. E, çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Gerçekten müziğin Solhan'da yayılacağını düşünüyorum. Çünkü müziğe bakış Solhan'da da biraz farklı. Ama bunu aslında bizim konserimiz amacı büyüklerimize değil de biraz daha öğrencilerimize hitap etmekti. Bu çocuklar yapıyor, biz de yapabiliriz diyebilirlerdi. Çünkü üçüncü sınıftan altıncı sınıfa kadar, yedinci sınıfa kadar öğrencilerimiz gitar çalıyorlar. Ee, yani herkes yapabilir, enstrüman çalabilir, doktor olabiliriz, mühendis olabiliriz, öğretmen olabiliriz ama birer, birer enstrüman çalsak e, bu çok faydalı olacaktır.